Arkadaşlar selam, yepyeni bir videoyla da karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Instagram'da. Ne Instagram'ı abi? WhatsApp anlatıyoruz ya, artık WhatsApp'a geçtik. WhatsApp oynatma listesine geçtik. Tamam. Affedersiniz. Bu videomuzun konusu WhatsApp'ta birinin sizi engelleyip engellemediğini nasıl anlarsınız? Bunu anlatacağım. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. WhatsApp'ta karşı tarafın sizi engelleyip engellemediğini anlatabilmek için iPhone'dan beni engellemiş bir hesap üzerinden bu işlemleri anlatacağım ama Android'de de WhatsApp'tan birinin sizi engelleyip engellemediği konusunda aşağı yukarı aynı işlemleri yaparak sonuca ulaşabilirsiniz. Şimdi ben beni engelleyen hesaba giriyorum. Girdim. Şimdi bu hesabın diğerlerinden zaten listede bir fark var. Nedir? Profil fotoğrafı gözükmüyor. Normalde eğer ben karşı tarafta ekliysem ve o bir profil fotoğrafı koyduysa hesabında mutlaka onu benim görebiliyor olmam lazım. Şöyle profiline girdiğimde sadece telefon numarasını görebiliyorum ama fotoğraf göremiyorum. Android'de de sadece bir insan silüeti şeklinde profil görüyorum. Başka bir şey göremiyorum. Bu bir. İkincisi, bu insana, yani bu kişiye ben bir mesaj göndereyim. Selam yazayım. Selam yazdım, gönderdim. Normalde nasıl oluyor? Gönderdikten sonra eğer internet bağlantıları okey ise birinci tık, ardından karşı tarafa iletildiğinde ikinci tık geliyor. Hemen saatin sağ tarafına. Gördüğünüz gibi sadece birinci tıkta kaldı. İkinci tıka ulaşmıyor. Çünkü karşı taraf beni şu anda engelledi. Ve son olarak da karşı tarafı görüntülü aradığınızda aranıyor şeklinde görüşme başlıyor ve devamında çalıyor demesi gerekiyor. Normali bu, eğer engellemediyse kişi sizi. Ama çalıyora dönmüyorsa, sadece aranıyor da kalıyorsa muhtemelen sizi engellemiş demektir. Şimdi ben bunu bir kez deneyeceğim size gösterme amaçlı. Eğer videoyu kaydeden program buna izin verirse. Görüntülü şekilde aradım. Gördüğünüz gibi sadece aranıyor şeklinde kaldı. Eğer görebildiyseniz, bunu anlatırken bilemediğim için kusura bakmayın. Sadece aranıyor şeklinde kaldı. Çalıyor asla dönmedi. Ne yaptık? 3 tane parametreden bahsettik. 1. Profil fotoğrafı gözükmüyor. 2. Mesaj gönderdiğimizde ikinci tike ulaşamıyoruz.
İletildi tiki gelmiyor. 3. Görüntülü aradığımızda aranıyor diyor ama çalıyor asla demiyor. Şimdi bu üçü bir araya geldiğinde zaten yüksek oranda artık karşı tarafın sizi engellediğinden emin olabilirsiniz. Ha tabii ki bu şu şekilde de meydana gelebilir. Karşı tarafın interneti kapalıysa tabii ki mesaj iletilmeyecek. Tabii ki görüntülü aradığınızda çalıyora dönmeyecektir ama karşı tarafın interneti kapalı bile olsa profil fotoğrafını görebiliyor olmanız gerekiyor. Durumunu görebiliyor olmanız gerekiyor. Bunlar gözükmüyorsa zaten sizin artık engellendiğiniz kesindir. Tabii ki bunu %100 olarak ben emin olmak istiyorum diyorsanız farklı bir telefondan, farklı bir WhatsApp üzerinden karşı tarafı ekleyip bu işlemleri bir kez daha kontrol ettikten sonra engelleyip engellenmediğiniz konusunda %100 kanaat getirebilirsiniz. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.